Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte P U B G Mobile ağır silah ve yedinci bölümdeyiz. Yok, yedi bitti, sekizdeyiz. Evet, sekizinci bölümdesiniz arkadaşlar. Bu defa başarmanın yeminini ediyorum. Bu defa yapacağım abi. Sözümü verdim, söz olsun. Bugün sekizinci bölümde bitireceğim. Bu arada üçlü ile iki, üç, bir, bir numarayı takip ediyorlar. İş, ihtimal bu doğru seçenekse ben saklanacağım. Sona kadar kalacağım. İnşallah başarabilirim ve bunu artık tüketmek istiyorum. Hep öldüğümde birisi bot öldürüyor, bilmem ne öldürüyor, kendimi öldürüyorum. Bu defa yok. Bu defa bombayla işim yok arkadaşlar. Ama aslında var, yapacağım. Ağır silah modunda gerçekten çok zor arkadaşlar. Her tarafta bomba, bombayla kendinize zarar veriyorsunuz ve hallerde çok zor oluyor. Evet. Helikopter var. Yumuşak iniş. Çanta. Hayır. E benim ama neden beni vuruyorsun?
Help!
Ya vurdu beni.
Watch out! Mark the location. Watch out! Help!
Başaramadık arkadaşlar. Yine olmadı ya. Arkadaşlar söz dokuzuncu bölümde yapacağım. Ya yine mi olmadı?